Yemek yemeye gidiyoruz. Üsküp'te yaptığımız ilk şey yemek yemek olacak. Tabii ki. Merhaba, havaalanındayız.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Üsküp'e gidiyoruz.
Benim topraklarım. Merhabalar efendim. Üsküp'e iniş yaptık. Kar, çamur, fırtına demeden geldik.
Şimdi havaalanından servisine bindik ve yaklaşık 200 Makedon dinarı gibi bir paraya merkeze gidiyoruz. Biletleri şoförün söylediğine göre arabanın içinde kendisine ödüyormuşuz. Yemek yemeye gidiyoruz. Üsküp'te yaptığımız ilk şey yemek yemek olacak. Tabii ki.
Aman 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 aman.
Şaka şaka.
Nerelere geldik, nerelere geldik. Şu anda burası neresiydi?
Kozmos.
Eski Pazar'da Kozmos'dayız.
Old Pazar.
Köfteci. Selamünaleyküm diye girdim içeri, herkes şok. Aleykümselam abi dediler. Üsküp kebabı, kuru fasulye, güzel bir salata da söyledik. Ağzım sulandı. Avcar.
Avcar sosu bu.
Avcar sosu.
Güveçte kuru fasulye. Sıcak. Çok güzel.
Olur.
Harika. Peynirli salata. Közlenmiş patlıcan, közlenmiş biber ile yapılan bir sos değil mi? Sen daha iyi bilirsin.
Buradayız. Köfteye tek eleştirim tuzu az. Porsiyonlar çok büyük. Aynen. Ben de yiyorum yiyorum bitmiyor. Sen mi koyuyorsun tabağıma?
O zamansa yemeğimizi yiyelim mi?
Yani nasıl bitireceğiz bunları? Muazzam. Çok güzel.
Vardar Ovası, Vardar Ovası.
Günaydın GezGin&Tonik ailesi. Şu anda Üsküp'teyiz.
Geldik.
Geldik.
Makedonya'dayız. Üsküp bre. Simit var, poğaça var. Ne bakıyorsun kardeşim? <laughs>
Ne bu be? Çok yağlı.
Çok yazık be, çok yazık. Sen gel 16. yüzyılda 1500'lerde buraya böyle bir yapı yap. Sonra harabe haline gelsin. Yani bu Üsküp'teki Türk dernekleri bir dünya gördük burada yolda geçerken. Yok bilmem ne Kültür Türk Derneği, yok kültür bir şeyi. Baba buranın haline be. Öyle haftada 2 gün toplantı yaparak olmuyor bu işler böyle. Sayın dernek başkanları, size sesleniyorum. Bir sonraki gelişimde burayı böyle görmeyeceğim. Öyle caddeye isim vermekle olmuyor bu işler. Nasıl çok sert konuştum değil mi aşkım?
Aşkım ben çok korktum aşkım senden. Çok korkunç burası.
<laughs> İyi.
İyi mi? Ben çok severim.
Müthiş.
Çok hafif, çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Filip Baba. Eski Makedonya kralı. Sonra vefat ediyor bu. Bu çok bir şey yapamıyor. Asıl hikaye bunun oğlunda. Büyük İskender'de.
Aziz Kiril ve Metodi. Hatırlarsan Varna'da kiliselerine gitmiştik.
Aa, bunlar onlar mı?
Evet.
Üsküp Merkez Mahallesi burası. Burası meydan. Kocaman meydan. Burası meydan, orası meydan. Meydan, meydan. Ne anlatıyorum ben baba?
Kenara geç. Biraz sanat yapıyoruz. Dalga geçme insanlarla.
Büyük mü bilmiyorum ama çok büyük olduğu konusunda rivayetler var. İskender Baba. Büyük İskender. Hocam bu adam Yunanistan'dan Hindistan'a kadar ne kadar toprak varsa hepsini almış. Babası gibi durmamış yani. Sonra tabi ister istemez alan büyük olunca cephede çok oluyor. Hepsini teker teker kaybetmiş. Aşkım 4 kişi olunca kalkıyormuş. Kelle başı 75'miş. 40 dakika sürüyormuş.
Nereye götürüyormuş?
Tur dedi. <laughs> Ne?
Burası işte Rahibe Teresa işte. Anıt eviymiş. Abla bütün hayatını insani yardımlara adamış. Nobel ödülü de vermişler. Sonra Makedonya hükümeti demiş ki bir ev yapalım. Arkasında da kilise var ama tabii ki GezGin Tonik olarak bir yerde kapalı bir kilise varsa, kapalı bir şapel varsa, kapalı bir anıt evi varsa GezGin Tonik oraya adım atar. Buyurun gidelim. Kapalıysa gidelim. Açıksa gitmem. Açığa herkes gidiyor. Önemli olan kapalıya gitmek. Çok büyük elleri. Gel bak. Aa, okey. Beautiful, beautiful. <laughs> Nasıl yaptım ona?
Ama iki tane fotoğrafta seninle birlikte çekildi fotoğraf.
Çekildi mi?
Niye o kadar sinirlendi o?
Bana sinirlendi o.
Neden?
Böyle yaptım. <laughs> Cheese. 3, 2, 1. Şık şık. Tamam.
Ay, metal tadı daha ağzıma değdirmeden geldi. Buna dokunmak bereket demekmiş. O yüzden mesela en çok dokunulan yerler buralar farkındaysanız. Boğanın boynuzu ve burnu bereketi simgeliyor. Şimdi kaleye gidiyoruz.
Ne taraftan?
<laughs> Aşkım yorulacak bir şey yok yani. Abartma. Yorulduk be dedi. Sen de hemen onu savun.
Ben duymadım.
2, 2, 1 seni burada bırakıp bir psikolojik baskı.
Bir de ablamın şizofren çıkartıp.
Yo, bence
Aa. Aa.
Zaten duymuyor.
ben delirmem. Bence benim delirmeme daha var. Bir iki ay var. <laughs> Nereye gidiyoruz aşkım? Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki.
Arkamda Üsküp Kalesi. Milattan sonra 6. yüzyılda yapılmış, sonra yıkılmış, sonra bir daha yapmışlar, sonra deprem olmuş, gene yıkılmış, Osmanlı zamanında düzeltmişler, sonra bir daha deprem olmuş, bir daha yıkılmış, sonra daha kimse dokunmamış kaleye. Kale orada. Çıkmadık, bu mekanda bira içtik. Müthiş mekan. Kaleye çıkıp da dağ taşı görüp ne yapacağım? Otur buraya, izle kaleyi. Ben merak etmedim, çıkmadım. Merak eden varsa çıksın.
Son olarak bir de Üsküp kapısını görmenizi istedik. Buyurun. Yoruldun mu?
Üsküp beni çok yordu, çok.
Ya, internette şöyle bir bilgi var. Üsküp'ün %70'ini Makedonlar, %20'sini Türkler oluşturuyor. Kalan %10'unu da heykeller. Günaydın GezGin&Tonik ailesi.
Günaydın. Aşkım.
Efendim?
Uçak rötar yap.
Aa, ne kadar?
Güzel oldu. 6.35'ten pardon 4.35'ten 6.25 aldılar uçağı.
Yani ne kadar?
35 5 düş 25 bir saat oradan 6 25 oradan 1 saat 50 dakika.
2009'un içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı.
Bir saniye.
11 ile 29'u toplayın.
Sivil havacılık haklarıma bakıyorum hemen.
40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
Ne oldu? Uçağımız 2 saat rötar yaptı. Çirkinliğimin kusuruna bakmayın. Çok yoruldum bugün. Memleketime dönmek istiyorum bir an önce. Bir an önce. Şunu deneyeceğim. Şöyle mi? Nasıl açılıyor bu be?
A few moments later.
Açabilir miyim? Yırttım.
Al kırdın kırdın.
Ne kırması ya?
Harbiden yırttım ha.
Evet. Oradan açılmıyor çünkü. Bak o.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma bas.
Yandan açılıyormuş. Şuradan açılıyormuş arkadaşlar. Cahilliğime verin ya. Şöyle espressolu çikolata. Şimdi.
Şöyle.
Akıyor, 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 akıyor.
Şekerli bir kahve gibi.
Çikolatalı ya.
Bayağı iyi. Bir şat atmış gibi olduk yani. Daha acı bir çikolatayla olsa bence daha iyi olurdu. Kit Kat. <laughs>
Ağzımın tadı bozuldu be.
Harbiden çok kötü. Niye? Tarihi mi geçmiş bunun? Bir şey söyleyeceğim. Bunun tarihi geçmiş. Ocak 2025 diyor.
Bitti.
Gidiyoruz.
Uçak sırasındayız. Bunca dakikadır izledim video. Artık beğen, takip et, bunları yap, yap.
Yap iki tık.
Tık tık.
<laughs>
<laughs> Bak bak uykusu geldi, bu kızın uykusu geldi.
Uyuyacağım ben.
Benim de uykum geldi. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.